Bunlar da benim ikizlerimdir. Hasan Hüseyin'dir. Allah'ın bahşettiği evlatlarımdır. Bunları da kendilerini Sahra Besi Çiftliği'nde hem eğitmek hem yetiştirmek üzere yanımda tutmaktayım.
Hasan, Hüseyin ne yapıyorsunuz?
Biz burada hayvanları tımar ediyoruz, temizliyoruz.
Tımar, yani Anadolu'dan da mı öyle diyorlar? Tımar mı diyorlar?
Evet, evet.
Elinizdeki ne?
Tarak.
Tarak.
Tarak böyle temizliyoruz hayvanları.
Ne yapıyor peki onlar temizleyince hayvanlar?
Hayvan hem rahatlıyor hayvan.
Rahatlıyor.
Evet.
Ne zamana bir yapıyorsunuz bunları?
Bunları haftada bir yapmaya çalışıyoruz bütün hepsini.
Yani
Haftada bir, iki defa.
bir nevi buna masaj mı yapıyorsunuz hayvanlara?
Evet, evet, öyle.
Evet bak rahatladı. <clears throat> Nasıl rahatladı gördünüz mü? Severek yapıyorsunuz bu işi.
Evet, severek yapıyoruz.
Peki baban sizi getirmediği zaman buraya kızıyor musunuz?
Evet, bazen kızıyoruz.
Değil mi?
Yasak olduğu zaman gidemiyoruz, bizi götür diyoruz. Yani biraz kızıyoruz götürmediği zaman.
Evet. Zevkli bir iş ama.
Evet, zevkli, güzel.
Yani hayvanlardan korkmadan yapıyorsunuz bunu.
Evet. Yani insan alışıyor sonra.
Değil mi?
Evet.
Ama önce böyle bir tedirgin olduydunuz ama şimdi
Evet, sonra alışıyor insan. Korkmuyor.
yem falan veriyor musunuz hayvanlara böyle?
Veriyoruz. Yem saatleri var. Yem saatlerinde veriyoruz.
Yem saatleri var.
Evet. Evet.
Bir günde iki defa veriyoruz.
Yem veriyorsunuz.
Evet.
Evet, 2-3.
Başka ne veriyorsunuz?
Balya, yem.
Evet. Suları nasıl içiyorlar?
Suları önlerinde var.
Önlerinde
Ha, ne var? Buna ne diyorsunuz? Oluk mu?
Olur.
Evet, olur.
İçiyor, hepsi eşit oluyor.
Ne yapıyor?
İşte hepsi eşit oluyor.
Öyle mi? Senin hoşuna gidiyor mu?
Mustafa Bey geldi çiftliğimize. Kendilerini de çekin.
Evet. Tamam.
Mustafa Bey çiftliğimize geldi.
Merhabalar.
Merhabalar Mustafa Bey, hoş geldiniz.
Kastamonu Ektekne'den arkadaşımız.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ olun, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ediyoruz. Sahra Besi Çiftliği'nde kurbanlık almaya geldiniz herhalde.
Evet, nasip olursa bak Veysel Bey'le anlaşabilirsek.
Tabii anlaşabilirsek diyorsunuz.
Tabii ki.
Benimle anlaşmayan hiç kimseyle anlaşamaz yani.
Ne yapar abi?
Benimle anlaşamayan Türkiye'de hiç kimseyle anlaşamaz yani.
Diyorsun.
Evet.
Evet, o zaman bir bakalım şöyle.
Tabii elbette. Buyurun Mustafa Bey. Sizi Sahra Besi çiftliğine alalım şöyle.
Buyurun Veysel Bey, biz şöyle sizi önden alalım.
Çiftliğime bak. <laughs> Burayı kes. Gel ulan hayvanlar.
Evet, şimdi çiftliğimizde tabii babadan oğula geçen bir meslek, yani aileden gelen bir meslek bu. Yozgat'tan Megapol şehire kadar gelen bir meslek. Tabii Veysel abimizin çocuklar da burada, ikizleri Hasan ve Hüseyin. Onların da bir duygu düşüncesini almak istiyorum. Yani bu koca şehirde böyle bir çiftliğin olması ve burada senin de çalışman seni nasıl mutlu ediyor?
Yani şehirde yaşıyoruz biz. Buraya gelmek güzel, böyle temiz hava, böyle dolaşıyorsun, iş yapıyorsun. Canın sıkılınca ahıra falan giriyorsun. Temizliyorsun hayvanları, tımar ediyorsun. Yani güzel bir duygu.
Yani güzel bir duygu diyorsun. Evet, Hasan'a teşekkür ediyoruz.
Güzel.
Hüseyin, senin duygularını alalım.
Ben de evde sıkıldığım zaman buraya gelmek istiyorum. Buraya gelince hayvanlarla işte ilgileniyoruz. Hayvanların yemini falan veriyoruz. Buraya gelmek güzel. Yazın gelmek, kışın soğuk oluyor ama yazın iyi oluyor. Güzel gel.
Severek yapıyorsun.
Evet.
Diyorsun ki baba mesleğini biz de devam ettireceğiz diyorsun. Doğru mu?
Evet.
Evet, bizler de sizlere başarılar diliyoruz. Bundan sonraki hayatınızda ve yaşamınızda.
Evet sevgili dostlar, bugün neredeyiz? Bugün Gebze'nin Cuma Köyü'nde bulunan Sahra Besi Çiftliği'ndeyiz. Ve burada hemen arazinin etrafı zaten yeşillik, arazi bir ormanlık alan içerisinde doğayla iç içesiniz. Tabii biz burada gözümüzden kaçırmadığımız bir olay vardı. Burada iki tane kardeşim bir yandan saman balyalarından samanları halledip diğer taraftan, evet, yan tarafta da traktörlerimiz var. Bakın traktörümüze çekersek bakın. Evet. İstanbul'la Kocaeli'nin sınırı burası. İşte İstanbul'da görüyorsunuz güzel bir köy yaşantısı, güzel bir köy havası. Doğayla iç içesiniz. Sağlık, sıhhat, her şey burada. İşte bir yandan üretiyorlar, bir yandan bunları tüketiyorlar, bir yandan bizlere hazırlıyorlar. Tabii buralarda kurbanlık hayvanların yetiştirildiği çiftlik, besi çiftliği, bir taraflarda sera yapılıyor. İşte bizim de köylerde alışık olduğumuz, kiminin eşek dediği, kiminin merkep dediği, kiminin en güzel göz eşek gözü dendiği bir yerdeyiz ve iki tane güzel kardeşimle birlikteyiz. Merhabalar, kolay gelsin.
Merhaba, sağ olun.
Evet, tanıyabilir miyim sizi?
İsmim Hasan Arıcı, Yozgatlıyım. Babam 4 senedir bu işi yapıyor. 2 senedir de biz onlayız. Yani burada malların altlarını temizliyoruz. Balya taşıyoruz, yem veriyoruz. Burada iş çok yani. Dağda 2 sene babam danalara gidiyordu. Biz de ona yardım ediyorduk. Dağda kalıyorduk. Eşekle danaları suluyorduk. Eşeğe biniyorduk.
Öyle.
Şimdi Hasan dedin ismin.
Evet.
Hasancığım, şimdi burada biliyorsun burası şehir. Şehir yaşantısındasınız.
Evet.
Gebze'de mi oturuyorsunuz?
Gebze'de oturuyoruz.
Gebze'de okuyorsunuz.
Evet.
Nerede? Lisede mi okuyorsunuz?
Lisede okuyoruz, evet.
Lisede okuyorsunuz. Çok güzel. Peki yani hem şehir hayatında bir tarafta lise okurken bir tarafta da burada köy hayatı sizi yoruyor mu?
Yo, aslında yormuyor. Burası iyi oluyor yani. Şehirden bunalıyorsun, buraya geliyorsun. Temiz hava.
Ama bak
Burada babama yardım ediyorum.
işte şöyle oluyor. Ben şunu da görüyorum mesela. Sizin yaşınızdaki genç kardeşlerimizin mesela şehirde yaşayanların işte orada burada gezdiği zamanlarda siz geliyorsunuz burada hem babanıza yardım ediyorsunuz hem de burada temiz hava alıyorsunuz. Şehrin stresini atıyorsunuz. Bu sizin derslerinize de bir katkı oluyor herhalde.
Evet, oluyor yani. Bu stresten uzak duruyorsun. Güzel oluyor. Burada ders getiriyorsun kitaplarını. Burada ders çalışıyorsun.
Açık havada. Ama Yozgatlıyım diyorsun.
Evet, açık hava güzel oluyor. Evet, sessiz bir ortam.
Evet.
Kuş sesi, böcek sesi.
Evet, ne güzel, ne güzel.
Evet.
Eşekle de ilgileniyorsun gördüğüm kadarıyla.
Evet,
Su getirdiniz.
biniyoruz eşeğe bazen. Canım sıkılınca biniyoruz, geziyoruz.
Adı var mı bunun?
Adı Karakaçan.
Karakaçan. Adı Karakaçan'mış. <clears throat> Peki seni tanıyalım Hüseyin.
Ben Hüseyin Arıcı, Yozgatlıyım. Baba okul olmayınca babama burada yardım etmeye geliyorum. İşte virüs olduğunda yasaklarda buraya geliyoruz. Burada kalıyoruz ailecek. İşte piknik falan yapıyoruz. Babama yardım ediyorum.
Peki ben orada gördüm, oradaki aşağı yukarı 700-800 kilo inekler vardı. Kurbanlık olan inekler. Onların yanında korkmadan duruyorsun ama orada inek ağzını açıp da bir bağırdığı zaman biz korktuk orada. Yani nasıl alıştırdın kendini böyle?
Ben de bazen arkalarına geçince korkuyorum ama işte geçmeye çalışıyorum oradan.
Ama rahatsın sen yani.
Biraz
Rahatsın yani. Yani ben seni tebrik ediyorum. Yani gerçekten güzel bir şey yapıyorsunuz. Anadolu'yu yaşıyorsunuz burada.
evet.
Şehir stresinden uzak değil mi?
Evet.
Yani dersleriniz nasıl?
Derslerimiz iyi. Çok şey zaten virüs olduğu için dersler çok olmuyor. Biz de hep buraya geliyoruz dersler olmaz.
Ama normalde virüsten önce de buraya geliyordunuz. O zamanlarda da mesela sizin çalışmanıza fayda sağlıyordu değil mi?
O zaman evet, cumartesi pazarları geliyordu.
Mesela sizin yaşadığınızdaki arkadaşlarınıza, kardeşlerinize ne tavsiye ediyorsunuz? Mesela böyle şehirlerde yaşayanlara, hani böylesi yerlere gitsinler, köy hayatını biraz öğrensinler falan istiyor musunuz?
İsteriz, gelsinler. Zaten geliyorlar bazıları. İşte burada duruyorlar, oturuyorlar, eğleniyorlar. Kuzenlerim falan geliyor burada.
Bu çizmeler yani çizme giydiği zaman tam bir çiftçi konumundasın. Foter şapkan da var mı senin?
Yok.
Yok mu?
Yok.
Maşallah. Yani bildiğiniz bir türkü var mı? Türkü söyleyin.
Tam yok.
Yok mu?
Bilmiyoruz.
Neşet Ertaş'ı bilirsiniz, değil mi?
Evet.
He? Biliyorsunuz değil mi Neşet Ertaş?
Biliyoruz da yani aklımızda yok yani ezbere bilmiyorum.
O zaman şey diyelim bak. Bak ne diyelim biliyor musun bak. Tatlı dilim, güler yüzlüm, ceylan gözlüm, gönlüm hep seni arıyor. Neredesin sen? Neredesin sen? Ne diyeceğiz? Neredesin sen? Değil mi?
Evet.
Bunlar da öğreneceğiz ama burada türküyle de güzel olur biliyor musun? Buranın hayatı.
Evet.
İşte bak orada arkadaşlarımız, abilerimiz bir şeyler yapıyorlar. Ne yapıyorlar onlar mesela orada?
Şey ekmişler.
Ne ekmişler?
Orada ot vardı. Otları biçmişler, dağıtıyorlar şimdi oradaki samanları etrafa.
He. Yani bunları hayvanlara mı?
Oradaki otları, orada ot vardı.
Yok, onların hayvanları yok. Temizliyorlar.
Otları biçmişler, şimdi o otları romoya yerleştiriyorlar.
Oraya ağaç filan ekmişler, meyve ağacı.
Ne yapacaklar peki bu otları? Hayvanlar yer mi?
Hayır, yer hayvanlar.
Anladım.
Onlar temizliyor galiba. Bir şeyler ekecekler buraya.
Evet.
Yani yaz geldiği için.
Evet.
Evet.
Evet, çok güzel. Burada da bir ormanlık alan. Arada geçip orada kendinizi dinliyor musunuz?
Yani ben böyle canım sıkılınca ormana geziyorum, böyle ormana. Gidiyorum böyle ormana, oturuyorum.
Değil mi?
Güzel oluyor yani, sessiz, sakin.
Evet. Eşeğe de binebiliyorsunuz.
Evet.
Binebiliyoruz, evet.
Binebiliyor musunuz eşeğe?
Evet, binebiliyoruz.
Evet.
Şimdi?
Bineriz.
Şimdi bineriz.
Bir bakayım hani nasıl biniyor.
2 yıldır bizimle köyden aldık, Yozgat'tan.
Yozgat'tan mı getirdiniz?
Evet, Yozgat'tan getirdik.
Hmm.
Buraya eşek dağda otlatıyorduk. Dağda çobanı şeydi. Çobana yemek getiriyordu filan. Yemeği taşıyordu. Şimdi
Siz de götürüyor muydunuz çobana?
Evet.
Yani
biz orada kalıyorduk zaten. 2-3 gün orada kalıyorduk. Dağda otlatıyorduk. Dağa çıkıyorduk.
bununla beraber semeri vardı değil mi?
Evet.
Eğri var, semeri.
Evet vardı.
Semeriyle birlikte götürüyorsunuz.
Getiremedik onu. Evet.
Dağda çobana yemek götürüyorsunuz ki hani orada aç kalmasın diye.
Evet. Zaten
Çünkü sabah orada hayvanları otlatmak için veya işte inekleri falan dağa götürüyor değil mi? Dağa götürdüğünde sabah gidiyor ama akşam geliyor. Bu sefer acıkıyor değil mi? Siz de sıcak sıcak yemek götürüyorsunuz.
biz de gidiyorduk. İşte orada hayvanları otlatıyoruz. Bir yer buluyoruz. Ağacın gölgesinde. Çay filan içiyoruz. Çay demliyoruz. Yemek yiyoruz.
Evet, çok güzel. Çok.